Güzel bir çalışma başlattı. Hepinizden ricam Mehmet Bey'in arkasında durmanızdır. İstanbul demek Türkiye'nin yarısı demektir. Mehmet Bey bu güzel sofrayı hazırlarken de son derece eskiden beri zarafetiyle, nezaketiyle, ciddiyetiyle hepimizin kalbini kazanmıştır. Bu görevi kendisine tevdi ettiğimizde de hiç tereddüt etmeden kabul etti. Allah onun yardımcısı olsun. Allah kalplerimizi birbirine yaklaştırsın, uzaklaştırmasın. Allah bu memleketi hiç kimseye muhtaç olmayacak şekilde güçlü, muktedir eylesin. Allah cümle alem İslam'ı da zulümden azade eylesin. Başta Gazze, Doğu Türkistan ve bugünlerde unuttuğumuz bir yer daha zikredeyim, Arakan. Dün Arakan'ın yurt dışındaki lideri ziyaretime geldi. Gazze'yi düşünürken Arakan'ı unutmayın ne olur. Çok orada yaşananlar insanlık dışı dedi. Biz gönlümüzü o kadar geniş ki İstanbul'da oturanların gönlünün geniş olması lazım. Yüreğinin geniş olması lazım. Yüreğimizin bir kenarında Gazze olacak, bir kenarında Doğu Türkistan olacak, bir kenarında Arakan olacak, bir kenarında Somali olacak. Dünyanın her yerine ulaşacak bir gönül birlikteliği sağlamamız lazım. Ve tabii Türkiye içinde de hiçbir ayrım gözetmeden iftar sofralarının birleştirmesi gibi halkımızı birleştirecek bir anlayışla yaklaşmamız lazım. Kimseyi kutuplaştırmam. Şuraya bir sofraya birisi gelse şimdi bize, iftar soframıza. Allah aşkına partisini sorar mıyız? Kimliğini sorar mıyız? Bölgesini sorar mıyız? Mezhebini sorar mıyız? Ailesi zengin mi fakir mi sorar mıyız? Buyurun deriz, değil mi? Biraz önce camide geçerken bütün iftar sofraları hepsi buyurun burada iftar edelim başbakanım diye. Kimse de sormadı. Biz bu anlayışla bir araya gelmek zorundayız. Ayrıştıran, ötekileştiren, dışlayan her türlü anlayışa karşı birleştiren, kucaklaştıran ve kapsayan bir anlayışa egemen kılacağız. İnşallah bütün Türkiye'ye bir iftar sofrası yapacağız. Allah razı olsun. Tekrar Mehmet Bey'e teşekkür ederim. Ve inşallah bayramın ikinci günü bayramlaşmada beraber olacağız. İstanbul'da Mehmet Bey'in öncülüğünde birçok güzel faaliyeti birlikte yapacağız inşallah. Ben Ankara'da genel başkanım, İstanbul'a geldiğimde Mehmet Bey'in emrindeyim. Herkes de öyle olacak. Tamam mı? Peki. Görüşmek üzere. Bir madem şehitlerimizden bahsettik, bir şehitlerimiz için de bir Fatiha bağışlayalım. Lillahi Fatiha.